Altıncı küçükler ulusal futbol şampiyonasında yarı finaller devam ediyor. Ve Burano Meyba maçının bitimine çok az bir süre kaldı. Artık sadece 5 dakika var. Meyva ve Burhan oyuncuları çok bitkin görünüyorlar. Ama mücadeleden vazgeçmiyor ve ellerinden geleni yapıyorlar. Olamaz. Bu acının beni durdurmasına izin veremem. Bakamatsu buraya. Tamam. Rano'dan Wakamatsu güzel bir pas veriyor. Matsuyama yakalayabilecek mi? Evet. Bu göğsüyü yumuşatıyor. güzel. Hayır daha fazla yaklaşamazsın. <laughs> Matsuyama'nın bacağına bir darbe daha geldi. <gülüyor> <gülüyor> Hakem hiç tereddüt etmeden düdüğünü çalıyor. Rano serbest vuruş kullanacak. <laughs> Matsuyama için endişeleniyorum. Kaptan, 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 iyi birisi, kaptan, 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 birisi, kaptan, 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 Karşılaşma Nasılsın iyi misin Matsuyama Evet futbolda bazen sertlikler olabilir Ama bu yüzden vazgeçecek değilim Bu Franu için çok iyi bir fırsat Meyve savunması kale önünde baraj oluşturdu Meyve oyuncularına bak, bacakları titriyor olmalı Matsuyama. Acaba Matsuyama'nın durumu ciddi mi? Merak etme. Matsuyama böyle şeylerle vazgeçecek biri değildir. Aa evet, haklısın. Daha önce uzun süre birlikte oynamıştınız, değil mi? Hokkaido'da o kış aylarında Matsuyama'nın ne kadar dirençli olduğunu gördüm. Bir iki, bir iki, evet, UC, bir iki, bir iki, bir iki. Orada hiç ama hiç durmadan kar yağardı. Öyle ki çalışacağımız sahayı kürekle temizlemek zorunda kalırdık. O havada bile diğer takımlardan daha fazla çalışırdık. Furano'nun daha güçlü olması için. Matsuyama'nın o zor şartlarda nasıl çalıştığını bildiğinden... Burada basit şeyler yüzünden asla vazgeçmeyeceğini biliyorum. Bundan kesinlikle eminim. Çünkü Matsuyama buna inandı. Matsuyama, hemen toparlanırsan bir gol daha atabilirsin. Furano, bu fırsatı sakın kaçırmayın. Göreyim sizi, hadi. Hadi bastır Furano, ben hep yanınızdayım. Hadi bastır. Biraz geri gidin. Hakem meyve savunmasından geri çekilmesini istedi. Unutmayın, adam adama savunma. Gol atmalarına sakın izin vermeyin. Tamam. tamam. Bu çok kötü. Çok tehlikeli bir yerden vuruş kullanacaklar. Huyuga. Ne oluyor sana böyle? İyi misin? Sleep... Huyuga. <laughs> Endişelenme Takeshi. Beni bırak ve sadece savunmayı düşün. Ha? Tamam. Frano'nun üç oyuncusu kaleye bakıyor. Üç oyuncu da aynı anda hareketlendi. Tutun onları. Pekala. Topu kaptan Matsu ama kullanıyor. Oyuncular kaleye yaklaşırken dağıldı. Matsuyama topu kime gönderecek? <laughs> en gerideki Yasuda'ya baslıyor. Boş bırakmayın. Sıçrıyorlar. <laughs> ha? Karının içinde oynamaktan daha kolay. Ve Frano rekabeti kazanıyor. Olamaz. Bakamatsu sıçrıyor. Geriye doğru gönderiyor. Ha? Aferin sana. O da topa daha yakın ve kaleye doğru şut çekiyor. Ha? Kojiro. Oh. Oh. Eyvadan koçuru Eyvah sıçrıyor ve topu uzaklaştırıyor. Bu Ancak ha. top Matsuyama'nın hemen önüne düştü. Şut çekemezsin. Acele et Matsuyama. Hey. Eyvah zor durumda. da hızla topa doğru koşuyor. Matsuyama topa yetişebilecek mi? Savada topa yetişemedi ve Matsuyama şut çekecek. Kaleci topu uzanıyor ama yakalayamadı. Top ağlarla buluşuyor ve gol oluyor. Oyun berabere. Kaptan Matsuyama nihayet bir gol buluyor. Bu harika değil mi Tuzu Masa? Masuyama. Hugo baksana dersini ne işte. Frano takım çalışmasının karşılığını alıyor. Nihayet maçta beraberliği sağladılar. Başardık. Evet. evet. <laughs> Pekala arkadaşlar. Şimdi öne geçmemiz gerekiyor. evet. evet. uyuka. Ha? Kojiro. Şampiyonluğun en güçlü adaylarından meyva artık Furano'yla beraber. Furano, hadi bir gol daha atın, hadi. Şimdi de hızlı bir meyve hücumu. Ama Furano savunmasını geçmek kolay değil. Top artık Furano takımının kontrolünde. Yeniden kısa paslaşmalara başladılar. Ve oyun kuruyorlar. Neden bu kadar dağınıklar? Furano'nun kullandığı taktikler onları şaşırtmış durumda dostum. Bu harika Misaki. Furano oyuncuları birbirlerine destek oluyor ve sürekli paslaşıyorlar. Hı hı. Evet Furano takımı işte böyle oynar. Bu takımda her oyuncu görevini hakkıyla yerine getiriyor. Beraberlikle yetinmeyin sakın. Hala zaman var. Bu maçı biz kazanmak zorundayız. Olamaz. <laughs> Uyuda. Yuga bugün hiç formda görünmüyor. Ama o kolay vazgeçecek bir oyuncu değil. Frano'nun saldırılarına karşı tek başına direnmeye çalışıyor. Bakamatsu Hyuga geliyor pas ver. Tamam. Kuşuru yine topa yatarak müdahale ediyor. Evet. Ama hayır top Frano'dan Nakagawa'ya geçti. Aferin. Harika bir pastın Nakagawa. Frano takımı bugün harika oynuyor. Maç boyunca bir an bile duraklamadılar. Bu gerçekten çok güçlü bir takım. Elbette öyle. Onların gerçek gücü bu. Çünkü onlar diğer takımlardan daha ağır koşullarda çalışıyor. Hayatım sakin ol. Tansiyonu yükselecek. Ha, tamam. Frano yeni bir hücum geliştiriyor. Hadi Frano, saldırın. Frano oyuncuları kaleye çok yaklaştı. Riva gerçekten zor durumda. Durdurun onları! Şut çekmelerine izin vermeyin. Frano oyuncusu topu bastı. Top artık basıyor. Acaba şut mu çekecek? Durdurun onu! Şut çekmesin. önünü kapatın çabuk! Hayır, pas çıkardı. Ha? Olamaz. Ve kaleye doğru bir şut. Bu bir elle müdahale. Meyve ceza sahası içinde dokuz kusurlu hareketten birini yaptı. Frano takımı yeniden penaltı vuruşu kullanacak. Aman ne nasıl? Penaltı. Nasıl penaltı mı? Penaltı şey nasıl mı? Olur? Penaltı mı? İnanamıyorum. Ee, penaltı mı? Evet. Kaleci hiçbir şey yapamaz. Şimdiden kazandığımızı düşünebiliriz. Evet. Evet, evet! Bir dakikadan az süre kala... ...Frano bir penaltı vuruşu kazandı. Bu final maçı yolunda... ...belirleyici bir fırsat olabilir... Bunu çok dikkatli kullanmalısınız. Meyve için yenilgi çok yakın. Turnuvadaki penaltı vuruşlarında gol oranı yüzde doksan. Artık Meyve'nin bu durumdan çıkması gerçekten zor. Olamaz. Yarı finallerde kaybedeceğim. İyi Gokajira. Penaltı vuruşunu ilk yarıda kullandığı penaltıyı gole çeviren Prano kaptanı Hikari Matsuyama kullanacak. Bakalım golü yapabilecek mi? Buraya kadar geldikten sonra kaybedemem. Kaybedemem. Artık sadece sana bağlı kaptan. Kaptan. Kaptan bu son fırsatımız. Bu penaltı vuruşunu hep birlikte kazandık arkadaşlar. Bu yüzden bu vuruşu bütün takım adına yapacağım Furano oyuncuları. Evet. evet. Kojiro'nun hayalleri burada bitiyor. İyi mücadele etti ama artık sonucu değiştirmek için yapabileceği bir şey yok. Pekala. Hazır. Vurmak üzere. Tintani gol yeme. Lütfen gol yeme. Durun. Kaleci y değişikliği yapılacak. <laughs> ne? Ha? Ha? Ne? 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 Kaleci mi değişecek? Mi değişecek? Evet, evet kaleci ama... değişecek. Neden kaleci? Vakashi Mazu. Vakashi Mazu, bu gerçekten sensin. Ha? Vakashi Mazu gelmiş. <laughs> Tam zamanında geldi işte. Ha, evet çok bu, garip bir türlü. Kaleci değişecekmiş. Evet, değişecekmiş. Evet kaleci değişecekmiş. Evet. İyi bu çok önemli anda kaleci değişikliğine gidiyor. Peki acaba Vakashimazu ne yapabilir? Bunu penaltı vuruşundan sonra hep birlikte göreceğiz. Vakashimazu. Kaptan, topu yakalayıp sana paslayacağım. Bu daha iyi bir kaleciye benziyor doğrusu. Bu kaledeki çelimsiz çocuktan daha güçlü görünüyor. Sakın görünüşe aldanma. Bu turnuvada güçlü tek bir kaleci var. O da Wakabayashi. Kimse ondan daha iyi olamaz. Kaleci Vakashimazu yerini aldı ve hazır. Son anda ortaya çıkan bu çocuk da kim böyle? Bu kaleciyi ilk kez görüyorum. Kalede her kim olursa olsun gol atmalıyım. Yeni kaleci Wakashimazu herkesi tedirgin etti. Peki acaba bu önemli penaltıyı kurtarabilir mi? Frano'nun son anda gelen bu müthiş fırsatı kaçırmaması gerekiyor. Bu penaltı bizi zafere götürebilir. Ama kaleci çok sakin görünüyor. Bu nasıl olur? Neler oluyor? Matsuyama ama hiçbir şey yapmıyor. Hikari, sakin ol. Karşında sadece bir kişi var. Kaptan! Wakashimazu Acaba kalecinin kendine olan bu güveni nereden kaynaklanıyor? Sakin ol Matsuyama. Her kalecinin zayıf bir noktası vardır. Hem bu sıradan bir vuruş değil. Penaltı vuruşu. Matsuyama topa vurmak için koşuyor. Bu penaltıyı bütün takım birlikte kazandı. Bunu bacağım kırılsa bile gole çevirmeliyim. Aa! aa. Ve şutunu çekiyor. Top üç şeye doğru gidiyor. Görünüşe göre bakışımız şutun bir tarafa gideceğini anlamadı. Hızla topu uzanıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Ne yakalıyor? Bakashi Mazu topu yakaladı. Ne? Ha, harika. Uyudu. Yakala kaptan. Geliyor. Hayır olamaz. Bakashi Mazu topu hemen paslıyor. Yuga topu önüne aldı. Takip edin. Yuga'yı takip edin. kalan son enerjisiyle rakip kaleye doğru koşuyor. Yoga koşuyor ve Furano oyuncuları onu takip ediyor. Sadece 30 saniye kaldı. Bu Mbappe ve Furano arasındaki son çekişme denebilir. Yoga orta çizgiyi geçip Furano yarı sahasına giriyor. Gerçekten çok hızlı bir gol atmadı. Hakem saatine bakıyor. Hadi koşun mutlaka yetişmeliyiz. Maçtaki son anlar. <laughs> Matsuyama. Savunma. Savunma yapın. Furano. Hyuga'yı sakın boş bırakmayın. Sakın. Furano oyuncuları Hyuga'ya yaklaşıyor. Ama o artık kaleyi karşısında almış durumda. Tehlikeli verecek bir noktada. Uyuga dikkatli ol arkandalar. Fıran oyuncuları topa doğru uzanıyorlar. Aha. Gol atmalıyım. Şu çekeceğim. ama yine de topa vuruyor. Kaptan! Yevga çok zor bir şut deniyor. Evet, savunma Yevga'yı yine durduramadı. Kaleci uzanıyor. Bir topa gol. Gol oluyor sayın seyirciler. Meyva maçın bitimine sadece saniyeler kala bir gol daha atmayı başarıyor. <laughs> ve maç hakemin düdüğüyle sona eriyor. Gerçekten çok farklı bir maç oldu. Skor 3-2. Sonunda Meyva Prano'yu yendi. Yaşıyor, Prano ya! Meyva karşısında bu maçı kıl payı ve beklenmedik şekilde kaybetti diyebiliriz. Maçın sonunda gelen penaltı atışıyla Frano kazanmış gibi görünüyordu. Ancak oyuna sonradan giren kaleci Fakaç Matsu her şeyi değiştirdi. Sonrasında Hyuga güçlü şutuyla Frano'yu ezerek Miwa'yı zafere taşıyan golü attı. Ve gerçekten muhteşem bir maç izledik. Aa, Frano gerçekten kaybetti. Bu hiç adil değil. Çok iyi oynuyorlardı. Finalde Furano ile oynasak çok daha iyi olurdu. Öyle değil mi Tusu Basa? Sen ne dersin? Ha Tusu Basa? Ha? ha? Ne? Ne oldu? Yok bir şey, yok bir şey. Bir daha aynı cümleyi kurabileceğimi sanmıyorum. Doğrusu. Arkadaşlar. Sanır Kazandım. Ay, kazandım. Ay, kazandım. İşte sonunda kazandım. <laughs> uyuka. Kaptan. Kaptan. Kojiro. Uyuka. Uyuka iyi misin? Uyuka. Kaptan, iyi misin? uyuka. Kaptan. Kaptan. Bir doktor çağırın. Acele edin. Çabuk olun. Çabuk. Kojiro'ya bir şey oldu. ben bugün Huygan'ın bir sağlık problemi olduğunu anlamıştım zaten. Peki nasıl o kadar iyi oynadı? Sağda bir canavar gibiydi. Ağlamayın arkadaşlar. Biz elimizden geleni yaptık. Ee, pişmanlık duymamızı gerektirecek bir şey yok. Hokkaido'ya geri dönecek. Ve çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. evet. evet. Biraz dinlenirsem iyileşirim. Buyuga. Bugün başarmak için nasıl mücadele ettiğini ve ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Bu defa kaybetmiş olabilirim. Ama seninle yine oynamak istiyorum. Buyuga Kojiro. Ciddi, samimi, ciddi, samimi, ciddi, samimi, ciddi. Çok iyi oynadınız. Gerçekten harikâ. harikaydınız. Tebrikler Furano kaptanı. Matsuya ama. Umarım siz başarırsınız. <laughs> Sağ ol. <laughs> oyuncuları çok mutlu görünüyor. Ama kaptan Hyuga'nın bazı sıkıntıları var. Takım arkadaşının yardımıyla yürüyor. Peki acaba bu haldeyken final maçında oynayabilecek mi? Bunu hep birlikte önümüzdeki maçlarda görebileceğiz. Kojiro Hyuga, sen harika bir oyuncusun. Umarım rahatsızlığın kısa sürede geçer. Çünkü finalde seninle karşılaşmak istiyorum.